Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ölümün 100 halini oynayacağız. Hemen başlıyorum. Fazla bekletmek istemiyorum. Böyle giriyoruz. Hemen başlayalım. Geç. Oh. Ferahladım. Bunda ne yapacağımı bilmiyorum. Heh, anladım. Bu kadar basit oyun. Yani oynayabilirsiniz. Hemen suyu kapatın. Oo. Hemen toplayın. Adamın düşmesini engelliyoruz. Level up sinirlendi. Lan bu nasıl lan? Ha, kurtardım. Tamam, anladım. Oyun çok hoş bence. Allah Allah. Öldü. Aha. Bu ne lan, patladı adam. Sinirlendi. Lanet olsun. Öldürdük. Arkadaşlar oyun çok güzel bir oyun. Bakın hemen ödüller falan veriyor yani. Bence çok güzel. Şuradan hemen şu an tıklayın, şimşek. Neymiş bu? Ha. Hemen başlayalım. Durmak yok. Şimşeklerden kaçıyoruz. Hah. Oley be. Geçtik hemen. Hah. Lanet olsun. Arkadaşlar oyun gerçekten güzel bir oyun. Lan bunu nasıl yüzeceğiz? Lan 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 lan. Hep bunda takılıyorum ben de. Ha? Geber. Pislik. Ah, ferahladı hemen. Oh, ördek çok önemli bir şey zaten. Ben hiç bu kadar önemli bir şey görmedim ya. Geber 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 geber. Psikopat ya bu çocuk. Hemen alalım. Ördek kitabı çok önemli bir şey.
Hemen geçelim. Oley, otobüse yetiştim. İstediğim yere gideceğim sonunda. Ha. <laughs> Sinirlen sen pislik adam. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ha. Ah, öldü. Evet, hemen başlayalım. Yeni bir şeyler de geliyor herhalde bu arada. Bunların içinde durunca bir şey olmuyor. Geç, geç. Ah. Hadi hemen oyun oynayalım. Lanet olsun. He? Pislik balık. Hemen. Baba. Haha. Atmayacağım sana. Ama attım. Çocuk ölmesin. Aman Allah. Hah, bunu geçemiyorum işte. Ya bu nasıl? Ben bunu anlamadım gerçekten ya. Hop. Ördek kitabı. Ördeklerin nasıl olduğunu falan anlatıyor kitap. Çok bilgili bir kitap. Kapat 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 kapat. Evet, harika. Kapatamadık. Çok güzel oldu. Hadi yeniden devam edelim. Gebersin, umurumda değil. Hemen. Sizce hangisi? Ah. Lan ben ona tıklamadım. Ortadakine tıkladım ben ya. Bunu da bilmiyordum nasıl yapıldığını ha. Çok şey kazandık.
Anladık. Hadi devam. <laughs> Sen böyle manyak manyak şeyler yap da gülmeyi görürsün sonra. Evet, ördek konsolun da. İşte bu. Geç, geç. Geç. Ah, ah. Geçtim sonunda değil mi? Aa. Bunu gerçekten anladım. Nasıl olduğunu. Bu çocuk hep bu psikopat işlerle uğraşıyor. Bak bu oyun çok psikopat. Birazcık baba. Bak. Kapat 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 kapattık. Ah, karıya baktım. Topla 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 hop topla. Ha. Ağzına ağzına ağzına. Öldüre. Aa. Ha, öyle öldürmeye çalışırsan böyle öldürülürsün işte. Anladım arkadaşlar, böyle oynuyor. Oh, ferahlamıştır şimdi o. Hayır. Daha geçemedik mi onu? Lanet olsun. Hemen devam edelim arkadaşlar. Çok zordu. O kadar hızlı yapıyordu ki çok zordu. O kadar hızlı yaptı ki göremedim arkadaşlar. Hemen cicik bulduk yani. Bebek oyuncağı bu oyun. Bu kadar basitmiş demek. Hop tamam. Ağzına verdim. Ha, vur sen de bana.
<laughs> Ya bu da hep düşüyor. Aa. He, karıyı düşün. Ah, pırı pırı oluyor. Ah, aldık. Aldık kitabı, oley, ördeklerle ilgili bir sürü şey öğreneceğim ben. Ne alaka? Gerçekten çok merak ediyorum, ne alaka? Yani bir tek onu merak ediyorum. Neden oradan bir kapı açılıyor? Hadi bunu da oynayalım. Of, harika. Çocuğun dişleri çıktı. Bunda nasıl yapıyorduk onu bilmiyorum. Geç de geç. Ağzına. İyi geçmedim. Yes. Ördeğimle oynayacağım. Suyun içinde koyacağım. Yüzeceğim ona. Al sana balık. Sallanma. Allah. Sen düşün karıları karı. Evet. Bütün yerlere çıktın hemen hızlıca. Ya aldın lan oldu. Neden bunları biz yapıyoruz? Şeytan.
Dın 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 dın. Adamım, başka işin gücün mü yok? Neden kendini ok dart mı ne, ok mu dart mı ne attırıyorsun sen? Psikopat mısın evladım? Hemen. Bunları kim yiyip de atmış? Atın Allah belasını versin. Ha. Geberdik oley. Yeniden oynarız biz de. Evet, boğduk. Boğduk. O kadar hızlı yaptı ki yani göremedim. Sıçtı altına. Oley. Oley. Bütün katlarda dolaştım. Of, ne güzel döndü be. Pervane gibiydi. Ha. Direkt kafaya yedi ha. Ha, uç. Dünya zaten yarılır ortadan ikiye. Bıraktım. Bu son oyunumdu. Çık. Arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın veya beğeniye göre oynayacağım. Bugünlük bu kadar yeter. İyi günler dilerim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.